Gönlümün minaresinde çıktım da en yükseğe, sana doğru uzanan bu ilahi merdivenlerdeyim. O sessizliği, o huzuru, o büyüyü beni dağların yalnızlığına götür. Gözlerinin sonsuzluğunda kayboldum. Gözlerin gizemli bir ormanın içindeki yollar gibi. Yanı başımda olsan da uzak bir rüya gibisin. Senin adını sadece rüyalarımda yazabilirim. İncir ağaçlarının gölgesinde düşlerim var. Yağmurlu günlerimde penceremden sana bakarım. Bir veda çınlanır bu rüzgarda senin sesinden. Bir ateş var içimde bu elvedanın dilinden. Evimin çatısı yıkıldı, kuşlar uçuyor. Ne yuvam ne sen kaldın şu çivili gönlümde. Bir şiir kaldı, onu da sen okumuyorsun. Gözyaşlarım bile şehrimde yalnız. Ne param, ne yaşlarımı silecek mendilim, ne bu aşkta sen, ne aklım kaldı. Yar uzakta olsa da bir şiirim var. Sıratın ince köprüsünde bile seni düşünmek. Şimdi sen yoksun ya. Ben şu boşluğu nasıl doldurayım? Nasıl başka kalbi kendime yad edeyim? Limanım, ben şu gönlü hangi rıhtıma indireyim? Söyle bana, bedenimi zapt edebilirim de şu firari ruhuma nasıl engel olabilirim? Kör düğme vurulmuş aklı nasıl çözerim? Ben bu dalgaların acısına nasıl dayanırım? Sensizliğe nasıl dayanırım? Sen gittin, olgunlaştım ben. Çünkü senle bir çocuk gibiyim. Hangi kentin ışığında parlıyorsun da benim şehrim hep karanlıklar içinde. Mazur gör beni, fazla istedim hepsini. Pedalı çevirmeyi öğrenen çocuğun heyecanında sevdim seni. Bir heyelanda buldum seni. Şimdi sen duman olmuş gidiyorsun. Senden giden bütün parçalara ağlıyorum.